Çocuklar, bugün matematik dersimizde örüntüleri öğreneceğiz. Peki nedir örüntüler? Ve şu an masamızdaki bu nesnelerin, limon, ceviz ve çubukların ne işi var? İşte gelelim açıklamamıza. Çocuklar, şu an masadaki gördüğünüz şeylerin belirli bir kurala göre dizilmiş olduğunu söyleyebilir misiniz? Evet, tabii ki söyleyemezsiniz. Belirli bir kurala göre dizilmemiş, rastgele atılmış gibi. Gerçekten de öyle. Peki o zaman bunları masamızdan alalım. Ve tekrar bunları bir kurala göre dizerek masamıza koyalım. Bunları bu şekilde dizdiğim zaman belli bir kurala göre dizmiş oldum mu? Baktığımız zaman kuralımız bir limon, bir ceviz, bir limon, bir ceviz şeklinde değil mi çocuklar? Peki şimdi kuralımızı değiştirerek tekrar bir dizilim gerçekleştirelim. Alt taraftaki dizilime baktığımız zaman bir limon, bir ceviz, bir çubuk. Bir limon, bir ceviz, bir çubuk olarak dizildiğini görüyorsunuz çocuklar. Peki size şöyle bir soru sorsam. Şuraya gelebilecek olan nesne nedir? Gelmesi gereken nesne nedir? Baktığım zaman limon, ceviz, çubuk. Limon, ceviz, çubuk. Her çubuktan sonra limon gelmiş değil mi? Daha doğrusu bizim kuralımız bir limon, bir ceviz, bir çubuk. Bir limon, bir ceviz, bir çubuksa sıradaki boşluğa gelmesi gereken nesne de limon olmalı çocuklar. İşte örüntünün ne olduğunu böylece öğrenmiş oldunuz. Neymiş örüntü? Nesneleri belirli bir kurala göre dizmek. Bir kurala göre nesneleri dizdiğimiz zaman örüntü oluşturuyormuşuz. Nesneleri belirli bir kurala göre dizildiğinde örüntü oluşturuluyor. O zaman gelelim sıradaki etkinliklerimize. Bu sayfaya baktığımız zaman örüntü görebiliyor muyuz? Evet, bu sayfada iki tane örüntü var. Üstteki örüntüye bakalım. Bir üçgen, bir kare, bir üçgen, bir kare şeklinde giden örüntümüz var. Ve bunun kuralı nedir? Bir üçgen, bir kare. O zaman aşağıya kuralını yazmam gerekirse şu şekilde bir üçgen, bir kare şeklinde kuralını yazabilirim. Peki alttaki örüntüye bakalım. Örüntümüzün kuralına kuralını bulmaya çalışalım. Bir silindir, bir küp ve bir dikdörtgenler prizması. Ardından tekrar bir silindir, bir küp ve bir dikdörtgenler prizması var. O zaman bu örüntümüzün de kuralı bir silindir, bir küp ve bir dikdörtgenler prizması. Bizlere örüntülerin kuralları sorulacak çocuklar. Örüntülerin kuralı sorulduğu zaman örüntü nerede tekrara giriyorsa orada duracağız. Yani şöyle bakın. Üçgen, kare, üçgen, kare, üçgen, kare. Kareden sonra örüntümüz tekrara giriyor. Üçgen, kare, üçgen, kare, üçgen. O zaman çocuklar burada duruyoruz. Örüntümüzün kuralı üçgen, kare. Bakın burada nerede tekrara giriyor? Silindir, küp, dikdörtgenler prizması, silindir, küp, dikdörtgenler prizması. Şurada tekrara giriyor. O zaman kuralımız silindir, küp, dikdörtgenler prizması. Peki şöyle bir soru sorsaydım. Bu örüntüde şuraya ne gelmesi gerekir deseydim ne derdiniz? Üçgen, kare, üçgen, kare, üçgen, kare olmalıydı. Peki bu örüntüde buraya ne gelmeli diye sorsaydım. Silindir, küp, dikdörtgenler prizması, silindir, küp, dikdörtgenler prizması ve sıradaki de silindir olmalıydı değil mi çocuklar? Peki sıradaki etkinliğimize bakalım. Yine burada iki örüntü görüyoruz. Biz üsttekiyle işe başlayalım. Üstteki örüntümüzde daireler görüyorsunuz çocuklar. Daireler sırasıyla şöyle gidiyor. Sarı daire, kırmızı daire, kahverengi daire, sarı daire, kırmızı daire, kahverengi daire ve sarı daire. Bize şuraya gelmesi gereken dairenin rengi soruluyor. O zaman bu örüntünün kuralını bir bulmaya çalışalım. Örüntü nerede tekrara giriyor? Sarı, kırmızı, kahverengi, sarı, kırmızı, kahverengi. Evet, örüntümüz şurada tekrara giriyor. Sarı, kırmızı, kahverengi. O zaman her sarıdan sonra kırmızı, her kırmızıdan sonra kahverengi. Kahverengiden sonra tekrar sarı var. Sonra tekrar kırmızı, tekrar kahverengi. O zaman sarıdan sonra ne gelmesi gerekir? Kırmızı renk gelmesi gerekir. Peki aşağıdaki örüntümüze bakalım. Küp, silindir, küp, silindir, küp. Ben size aslında söylerken galiba örüntümüzde boşluğa gelmesi gereken şeyi de söyledim değil mi? Küp, silindir, küp, silindir, küp dedim. Evet, bu şekilde örüntümüz kuralına uygun gidiyor. O zaman buraya gelmesi gereken şey de bir silindir olmalıydı.
Sıradaki etkinliğimize bakalım birlikte. Evet çocuklar, bu kez daha farklı bir şey yapmamız isteniyor bizden. Yukarıdaki yönergeyi okuduğumuzda bize aşağıdaki örüntünün kuralına göre yeni bir örüntü oluşturmamızı istiyor bizden. Nasıl yeni bir örüntü oluşturacağız? Bakın burası dikkat etmemiz gereken bir şey. Burada bir örüntü kuralı var. Nedir o örüntü kuralı? bir artı bir eksi, bir artı bir eksi, bir artı. O zaman örüntümüzün kuralı şu. bir artı var, bir eksi var. bir artı var, bir eksi var. Bunu anladıysak yeni bir örüntüyü buna göre oluşturacağız. Peki nasıl olacak? Artı yerine gelecek bir nesne veya bir şekil belirleyelim. Ben artı yerine bir harf belirlemek istiyorum. Artı yerine A harfini belirliyorum. Şuraya da bunu not edeyim. Artıyı A olarak, büyük A olarak yazacağım. Peki eksiyi ne olarak yapalım? Eksi de yine bir harf olsun. Eksinin harfi de K olsun. O zaman çocuklar bakalım karşımıza ne çıkıyor? Artı yerine A yazacağım. Artı gördüğüm yerin altına A yazıyorum. Eksi gördüğüm yerin altına K yazıyorum. Artı gördüğüm yerin altına A, eksi gördüğüm yerin altına K yazıyorum. Ve bu şekilde devam ettiğimiz zaman şöyle bir örüntü karşımıza çıkıyor. Ben şimdi bunları harflerle yaptım. Siz bunu harfle değil de şekille yapmak isteyebilirdiniz. Şöyle yapabilirdiniz. Artı gördüğüm yere üçgen yapayım. Eksi gördüğüm yere ise kare yapayım diyebilirdiniz. O zaman hemen artı gördüğümüz yerin altına üçgen, eksinin altına kare, altına, artının altına üçgen, eksinin altına kare, üçgen, kare, üçgen, kare şeklinde örüntüyü tamamlayacaktınız değil mi çocuklar? Şimdiki etkinliğimiz yine az öncekinin aynısı. Bunda da bu kez biraz daha karışık bir örüntümüz var. Bu da son örüntümüz. Aşağıdaki örüntünün kuralına göre yeni bir örüntü oluşturalım demiş bize çocuklar. Burada ne yapacağız? Burada yine az önce yaptığımız gibi önce örüntünün kuralını göreceğiz. Sonra nesnelerin yerine bir şekil, bir harf, bir biçim belirleyeceğiz ve onu yazacağız aynı kurala göre. Şimdi örüntümüzün kuralına bir bakalım. Güler yüz, gülen yüz, kalp, kalp, küp. Gülen yüz, kalp, kalp, küp.
Örüntümüzün kuralı bu. Gülen yüz, sonra iki tane kalp, sonra küp. Sonra tekrar gülen yüz, sonra iki tane kalp, sonra tekrar yine küp var. O zaman ben bunları bu kez renklerle belirlemek istiyorum çocuklar. Kaç nesnemiz var? üç tane nesnemiz var ve ben bunları şöyle renklendireyim. Gülen yüzümüz yeşil olduğu için onun yerine yeşil rengi kullanmak istiyorum. Şöyle üstüne not edeceğim bu kez. Kalbimizde biraz kafamızı karıştıralım diye kalp yerine de mavi rengi kullanmak istiyorum. Kalp gördüğüm yerlere de mavi yaptım. Küp gördüğüm yerlere de kırmızı yaptım. O zaman bakın çocuklar. Örüntümüzde ilk önce gülen yüz var. Gülen yüze yeşil demiştim. Önce yeşil yapıyorum. Kalbe mavi rengi vermiştim. Kalp kaç tane var? İki tane var. O zaman onun yerine iki tane mavi yapıyorum. Küpe ise kırmızı rengi vermiştim. Küp gördüğüm yere de tekrar kırmızıyı yaptım. Şimdi örüntümüz tekrara girdi. Gülen yüz yerine tekrar yeşil. Kalp yerine tekrar mavi. Kalp iki tane olduğu için iki tane mavi. Ve küp yerine de kırmızı rengi tekrar yaptım. Siz bunları yine az önce yaptığım gibi harflerle de yapabilirdiniz. Değişik şekiller de verebilirdiniz. Renkli kalemlerle de bu işi yapabilirdiniz. Örüntüyü tekrar oluşturabilirdiniz. Evet çocuklar, örüntü konumuz bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum.